Türkiye'nin teklifi masada dururken Taliban'dan ABD açıklaması geldi. Taliban'ın siyasi ofis sözcülerinden Süheyl Şahin, ABD'nin Afganistan'dan çekilme sürecine dair açıklamalarda bulundu. El Cezire'ye konuşan Şahin, ABD'nin Afganistan'da kalmaya devam etmesi halinde kendilerinin de saldırılara devam edeceğinin altını çizdi. AP'nin ABD yetkililerine dayandırdığı haberlere göre ABD, çekilme süreci sonrasında da Afganistan'da diplomatik misyonların güvenliği için yaklaşık 650 asker bırakmaya karar verdi. Haberde bu askerlerin ülkedeki ABD Büyükelçiliğini korumak için de Afganistan'da kalacağı ifade ediliyor. Bölge uzmanları 650 askerden oluşan bir gücün diplomatik bir misyonu korumak için oldukça fazla olduğu ve diplomatik teamüllerin ötesinde bir anlam ifade ettiği görüşünde. Taliban sözcüsü Şahin, ABD ile 18 ay boyunca Doha Antlaşması'nı müzakere ettiklerini, ABD'nin ülkeden tamamen çekilmeyi kabul ettiğini ve 650 askerin ülkede kalmasının anlaşmayı ihlal edeceğini ifade etti. Şahin, ABD'nin Afganistan'da kalmasını kabul etmeyeceklerini vurgulayarak bu durumun işgalin devamı anlamına geleceğini ve kendilerinin de karşılık verme hakkı olduğunu savundu. Taliban'ın ABD'ye 29 Şubat 2020-1 Mayıs 2021 döneminde hiç saldırmadığının altını çizen Şahin, 1 Mayıs'ta çekilmemelerine rağmen bile saldırı düzenlemedik. Oysa bunu yapabilecek kapasitemiz fazlasıyla mevcut diye konuştu. ABD Doha Antlaşması'na göre 1 Mayıs'ta Afganistan'ı tamamen terk etmekle yükümlüydü. Ancak bu süre tek taraflı olarak 11 Eylül'e kadar uzatılmış, ABD askerlerini çekme sürecini gerçekten hayata geçirdiği için Taliban da sahada yabancı güçlere yönelik saldırılarını askıya almıştı. 11 Eylül'ün ardından ABD ülkeyi terk etmezse Amerikan askerlerine yönelik saldırıların tekrar başlayabileceği düşünülüyor. Türkiye, Kabil Hamit Karzai Uluslararası Havaalanı'nın güvenliğini sağlayabileceğini söylemişti. Azerbaycan Savunma Bakanı'ndan TSK açıklaması. Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov, yerel bir televizyon kanalına açıklamalarda bulundu. Bakan Hasanov, birçok Azerbaycanlı subayın Türk askeri okullarında eğitim gördüğünü belirterek, bizim eğitim merkezlerimizde eğitim verdiler. Bütün bunların sonucunda Azerbaycan ordusunun askerleri ve subayları savaşta yüksek profesyonellik ve cesaret sergilediler. Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın en güçlü ordularından biri. Onlarla birlikte ortak eğitimler yapmak bizim için büyük bir şanstı. Onlarla dilimiz, dinimiz ve soyumuz aynı. NATO'nun en güçlü ordularından biri diyerek Türk ordusuna övgüde bulundu. Hasanov, onların tecrübelerinden yararlanıyoruz. Ordumuzun savaş kabiliyetinin artırılmasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin rolü çok büyüktür şeklinde konuştu.
Tüm dünyanın Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Karabağ'da gerçekleştirdiği operasyonları incelediğini vurgulayan Hasanov, bu konuda çok sayıda başvuru aldık. Ama tabii ki gizli konular haricinde tecrübemizi yakın dostlarımızla paylaşmaya hazırız ifadelerini kullandı. Pakistan Başbakanı Han, Taliban üzerindeki etkilerinin azaldığını söyledi. Pakistan Başbakanı İmran Han, Afgan barış görüşmelerini anlaşmaya vardırma konusunda İslamabad'ın Taliban'ın müzakerelere dönmesi amacıyla elinden geleni yaptığını ancak ABD'nin bu ülkeden askerlerini çekmek için tarih vermesinin ardından Taliban üzerindeki etkilerinin azaldığını söyledi. Han, New York Times gazetesine video konferans aracılığıyla verdiği röportajda ABD-Pakistan ilişkileri, Afgan barış süreci, bölgesel ve uluslararası gelişmelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Afgan barış görüşmelerini anlaşmaya vardırma konusunda Pakistan'ın Taliban'ın müzakerelere dönmesi amacıyla elinden geleni yaptığını vurgulayan Han, ABD'nin bu ülkeden askerlerini çekmek için tarih vermesinin ardından Taliban üzerindeki etkilerinin azaldığını ifade etti. Han, söz konusu durumun sebebini ABD'nin çıkış tarihi vermesine bağlayarak Taliban temelde zafer iddiasında bulundu. Savaşı kazandıklarını düşünüyorlar. Bu nedenle onları etkileme yeteneğimiz kendilerini daha güçlü hissettikleri için azaldı dedi. Pakistan'ın şu anda Taliban askeri bir zafere gitmemesi gerektiğini söylediğini anlatan Han, eğer onlar topyekun bir zafere giderse bu uzun süren bir iç savaş anlamına gelecek. Afganistan'dan sonra iç savaştan etkilenecek diğer ülke Pakistan olacaktır diye konuştu. Han bu sebeple yeni bir mülteci akınından korktuklarını ifade ederek Pakistan'daki 3 milyon Afgan mülteci ile başa çıkmakta zorlandıklarını belirtti. Gelecek vizyonlarının ekonomilerini ayağa kaldırmak ve Afganistan üzerinden Orta Asya ile ticaretlerini geliştirmek olduğuna dikkati çeken Han, Orta Asya ülkeleriyle çok iyi ticaret anlaşmaları imzaladık fakat biz oraya sadece Afganistan üzerinden gidebiliriz. İç savaş çıkarsa her şey boşa gider dedi. Han, yılbaşında Afganistan'a ziyaret gerçekleştirdiğini ve barış anlaşması için ellerinden geleni yapacaklarını söylediklerini dile getirerek, Afgan hükümetinde Pakistan'ın daha fazlasını yapabileceğine dair bir inanç olduğunu ve barış anlaşması yapılamadığı gerekçesiyle kendilerinin suçlanmasının hayal kırıklığı oluşturduğunu ifade etti. Taliban'a karşı askeri harekat dışında her şey yapacaklarını belirten Han, Taliban askeri harekatla Afganistan'ı ele geçirmeye çalışırsa sınırı kapatacağız. Önceden açık olan sınırımızı çitle çevirdik. Çünkü Pakistan çatışmaya girmek istemiyor ve başka mülteci akını istemiyoruz diye konuştu.
Han, Taliban'ın askeri olarak Afganistan'ı ele geçirmesi halinde onları tanıyıp tanımayacaklarına ilişkin soruya, Afgan halkı hangi hükümeti seçerse seçsin, Pakistan sadece onlar tarafından seçilen bir hükümeti tanıyacaktır dedi. Ülkesinin ABD ile ilişkilerine de değinen Han, 11 Eylül'ün ardından Pakistan'ın ABD'nin teröre karşı savaşına katıldığını ve bu süreçte ilişkilerin biraz dengesiz olduğunu kaydetti. Han, ABD'nin o süreçte Pakistan'a yardım sağladığını hatırlatarak bu sebeple Washington'ın Pakistan'dan istediklerini İslamabad'ın yerine getirmek zorunda olduğunu hissettiğini söyledi. Pakistan'ın ABD'nin isteklerini yerine getirmek için yaptığı şeylerin çok sayıda insanın hayatına mal olduğunu belirten Han, 70 bin Pakistanlı öldü. Ülkenin dört bir yanında devam eden intihar bombaları ve patlamalar nedeniyle 150 milyar dolardan fazla ekonomik kayıp verildi, dedi. Han, iki ülke arasındaki sorunun bu noktada başladığına dikkat çekerek ABD'nin Pakistan'dan fazlasını beklemeye devam ettiğini ve Pakistan hükümetlerinin de yapamayacakları şeyleri gerçekleştirmeye çalıştığını anlattı. ABD'nin Afganistan'dan çekilmesinin ardından İslamabad'da Washington'ın herhangi bir stratejik ilişkisinin olup olmayacağına ilişkin soruyu Han, "Bunu bilmiyorum. Pakistan'ın ABD ile stratejik bir ilişkisi olması gerektiğini bu şekilde düşünmemiştim. Devletlerin gerçekten ortak çıkarlara dayalı ilişkileri var" diye konuştu. Han, ABD'nin Afganistan'dan çekilmesinin ardından Washington'la ne tür askeri ilişkilerinin olacağını bilmediğini belirterek, fakat şu anda ilişki ABD'nin Afganistan'dan ayrılmadan önce bu ülkede siyasi bir uzlaşı bulunması ortak amacına dayanmalıdır. Çünkü Pakistan, Afganistan'da kanlı bir iç savaş istemiyor ifadelerini kullandı. ABD'nin de 1 veya 2 trilyon dolar harcadıktan sonra Afganistan'da iç savaş görmek istemediğinden emin olduğunu dile getiren Han, bu kapsamda hedeflerinin ortak olduğunu söyledi. Han, Hindistan'la Pakistan arasındaki ilişkilerle ilgili olarak göreve geldiğinde Yeni Delhi ile normal ve medeni bir ticaret ilişkisi konusunda girişimlerde bulunduğunu ancak bunun hiçbir yere varmadığını ifade etti. Bu durumu Hindistan'da iktidardaki Narendra Modi hükümetinin Hindu milliyetçiliği ideolojisine bağlayan Han, farklı bir Hint yönetimiyle daha iyi ilişkilere sahip olacaklarını düşündüğünü belirtti. Han, Keşmir'de bir değişiklik olmamasının Hindistan için bir felaket olacağını vurgulayarak bunun çatışmanın devam etmesi ve iki ülke arasında normal ilişki kurulamaması anlamına geleceğini söyledi. ABD ile Çin'in rakip hale gelmesini çok tuhaf bulduğunu belirten Han, Pekin ve Washington'ın iyi geçinip birbirleriyle ticaret yapmasından dünyanın büyük fayda sağlayacağını kaydetti. Han, Pakistan'ın ABD veya Çin konusunda neden taraf seçmek zorunda olduğunu sorgulayarak bence herkesle iyi ilişkilerimiz olmalı dedi.
Pakistan'ın terörle mücadelesinde Çin'in İslamabad'ın yardımına gelen ilk ülke olduğunu hatırlatan Han, Çin'le uzun bir ilişkilerinin bulunduğuna dikkati çekti. Han, ABD'nin Çin'e karşı neden Hindistan'ın siper olacağını düşünmesi gerektiğini anlamadığını belirterek, Hindistan bu rolü üstlenirse bence bu onlar için zararlı olacaktır. Çünkü Hindistan'ın Çin'le ticareti hem Hindistan hem de Çin için faydalı olacaktır şeklinde konuştu. Han bu durumu endişeyle izlediğini sözlerine ekledi.